Evet arkadaşlar, yeni bir tane video çekiyoruz. Güvercin yumurtlamıyor ya da yumurtayı tek yapıyor ya da içi boş çıkıyor ya da ben yavru alamıyorum, yumurta alamıyorum gibi sorunlar bu ara bayağı kulağıma geliyor, yardım isteyen oluyor. O yüzden böyle bir tane video çekelim dedim. Bilgi paylaştıkça güzelleşiyor ya, bunu da paylaşalım. Kendi denediğim yöntemi göstereyim. Önce kuşlarımı göstereyim, yavrularımı. Burada iki tane yavrumuz var. Bugün 14-15 gün oldu bu yavrular. Şurada bir tane dişi var. Altında iki yumurta var. Burada bir tane dişi var. Altında iki yumurta var. Burada yine kendi büyüttüğüm yavrulardan biri. Altında iki yumurtası var. Onların da eşi yukarıda. Onun haricinde şurada iki tane kuşumuz var. Tabii bunlar ben normalde beslediğim kuşlar değil. Bunun altlarına yumurta süreceğim. Bunlar da buraya eş almışlar. Peki ben bunlardan nasıl yumurta yavru aldım onu söyleyeceğim. Kullandığım ilaçlar: Eviste, E vitamini, probiyotik bağırsak düzenleyici ve şöyle bir multiform veterinerden aldım. Bunlar üçü de veterinerde satılıyor. Hatta şunların üçü de internette var. Online satış sitesinde Trendyol'da gördük var. Bunları kullanıyoruz. Üçünden birer çay kaşığı, birer çay kaşığı, şöyle bir tane suluk içine 3 litre suya hepsinden birer çay kaşığı koyuyorum. Su biraz ılık olursa daha iyi olur. Çünkü erimesi biraz güç oluyor. Şimdi o diğer işte şurada iki tane dediğim kuşlarda bunlardan da eş almışlar buradakiler. Bunlardan da yumurta alacağım, altına süreceğim. Toplamda 10 tane kuşum var arkadaşlar. Mesela bir tanesi bu erkek, bunun ikinci yavrularını almaya çalışıyorum. Bir de diğeri bu. Bunlar saatlik arkadaşlar, yoruldular şu anda. Bakayım saate. Saat 10'a 25 var. Şu anda 1 saat 50 dakika oldu bunlar uçalı. Yani artık yavaş yavaş inmeye başlıyorlar. Bunların işte yavrusunu alacağız inşallah alabilsek. Diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Bir de şu noktayı söyleyeyim. Kuş yumurtlayamıyor ya da yumurta çıkaramıyor gibi sorun var. Onu da ilave edeyim. Şu kuş mesela, yatan kuş yumurtasını bir hafta yattı, çıkaramadı. Yani bu kısır anlamına gelmiyor. Çünkü bazı kuşlar ilk yumurtada zorlanıyor. Yumurta yapamıyor. Ben de onlara şöyle bir şey yapıyorum. Şöyle bir tane şırınga.
Bir tane şöyle şırınga. Şırıngadan şu iki yazan yere kadar ayçiçek yağı veya zeytinyağı çekiyorum. Geri kalanı su çekiyorum, dolduruyorum. Kuşun ağzını tek seferde basıyorum yani hızlı bir şekilde. O kuş zaten 2-3 saat sonra o yumurtasını çıkarıyor. Diğer ikinci yumurtasını aynı işlem yaptım ben bu kuşta. Aynı şekilde onları yaptım. Yumurtasını yaptı, hayvanda yani sıkıntı yok. Bu kadar videodan. Başka yardımcı olacağım bir şey varsa yardım etmeye çalışırım. Kolay gelsin.